Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bayraktar T B üçün T C G Anadolu'ya yaklaşma testinden bahsedeceğiz. Bunun yanında tabii T C G Anadolu'yu da biraz ele alalım istiyoruz. Diğer bölümlerimizde çok detaylara inmemiştik T C G Anadolu ile ilgili. Bugün hem T C G Anadolu ile alakalı hem de bu yaklaşma testi ile alakalı biraz, e, konuşmak istiyoruz. T C G Anadolu'nun sahip olduğu özellikler, Türkiye için önemi, Bayraktar T B üçün gemiye konuşlanma süreci, bu gibi konuları ele alacağız sizinle birlikte. Hep birlikte bölümümüze geçelim. Öncelikle biliyorsunuz zaten kanalımızda da konuşuyorduk. E, T B üç uzun zamandır test yapıyor, işte rampa testi yapıyor, uçuş testi yapıyor. Fakat sizler de yorumlarda belirtiyorsunuz, iniş testi hala gerçekleşmedi mi? Kısa pistlerden kalkış ve iniş testi, e, gerçekleştirdi mi? Bunu henüz görmemiştik fakat bu testle birlikte artık fark ediyoruz ki iniş testleri de yavaş yavaş başlamış. Hatta şu da söyleniyor, şimdi gece bir test oldu. Gece test olduysa kesinlikle gündüz test edilmiştir diye yorumlar da alıyoruz. Zaten Saha Expo'da da Baykar'ın sözcüsü söylemişti. T B üçün iniş testleri de yapılacak demişti. Biz de bunu bekliyorduk. İniş testine giden yolda yakınlaşma testi diye bir test yapıldı. Selçuk Bayraktar akşam saatlerinde bu testin yapıldığını T C G Anadolu'dan paylaştı. Bu görüntüleri izledik. Gerçekten çok güzel görüntülerdi. Şimdi öncelikle T C G Anadolu'yu biraz tanıyalım. T C G Anadolu bir uçak gemisi değil, bunu bir söylemiş olalım. Genellikle burada bir kafa karışıklığı var. T C G Anadolu Türkiye'nin ilk çok maksatlı amfibi hücum gemisi olarak inşa edilmiş bir gemi. iki yüz otuz bir metre uzunluğunda yirmi yedi bin ton tam yüklü deplasmana sahip bir gemi olarak karşımıza çıkıyor. Bu amfibi harekatlar, insani yardım, hastane gemisi gibi çok çeşitli görevleri yerine getirebilecek bir özelliğe sahip gemi. beş bin dört yüz kırk metrekarelik uçuş güvertesiyle T C G Anadolu hem helikopter hem de SİHA, İHA gibi platformlara ev sahipliği yapacak şekilde tasarlanmış bir gemi olduğunu söyleyelim. T C G Anadolu'da en az otuz yataklı tam teşekküllü iki adet ameliyathane, e, yanık tedavi, basınç odası, diş tedavi ve yoğun bakım ünitelerine sahip bir hastane de bulunuyor. Bunu da es geçmeyelim. Bu özelliklere sahip bir gemiden bahsediyoruz. Peki bu T C G Anadolu'nun savunma sistemleri, işte teknolojileri nedir? İşte radar, teknolojik özellikleri nedir? Yerli savunma sanayinin katkılarıyla yüzde yetmiş yerlilik oranına sahip T C G Anadolu, Aselsan ve Havelsan gibi firmaların geliştirdiği sistemlerle donatıldı. Bu sistemlerle tabii ki bir güçlü savunma kalkanına sahip T C G Anadolu.
Şimdi gelelim Bayraktar T B üçün T C G Anadolu için önemine. Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar T B üç, T C G Anadolu'ya uygun olarak kanatları katlanabilen bir yapıya sahip. Bunu biliyoruz zaten. Bu katlanabilme özelliğiyle T C G Anadolu'da çokça T B üç saklayabiliyoruz. Bu yapılan yaklaşma testiyle Bayraktar T B üçün de güverteye inme ve kalkış kabiliyetinin test edildiğini söyleyelim. Tabii bu test gece yapıldı fakat bu testin yapılmasının bir diğer sebebi tabii ki yapay zeka algoritmalarının test edilmesi. Biliyorsunuz bu uçaklarda otomatik iniş, otomatik kalkış sistemleri mevcut ki e, yine bunları konuşmuştuk diğer bölümlerimizde. Touch and go denen şeyler var, çeşitli yöntemler var. Bu uçaklar bunları otomatik olarak yapay zeka algoritmalarıyla herhangi bir manuel müdahaleden bağımsız yapabiliyorlar. E, muhtemelen bu testler yapılmıştır. İşte algoritmalar, çeşitli testler yapılmıştır. Hız testleri, yavaşlama testleri, minimum uçuş hızı gibi çok çeşitli testler de bu uçuş esnasında yapılmıştır diye tahmin ediyoruz. Bu SİHA'nın T C G Anadolu ile olan haberleşmesi gibi çeşitli testler de yapılmıştır bu yaklaşma testi sırasında. Ve tabii ki bu adımla birlikte eğer T B üç T C G Anadolu'ya inerse, inebilirse T C G Anadolu dünyada ilk SİHA gemisi olacak diyebiliriz. Yani böyle bir örnek yok. Tekrar edelim. T C G Anadolu eğer T B üç inebilirse, yani T C G Anadolu artık T B üçün inebildiği bir platform olursa bu dünyadaki ilk SİHA gemisi, İHA gemisi olacaktır. Bunu da bu şekilde tekrar söylemiş olalım. Bunun yanında T C G Anadolu sadece hava platformlarını değil, aynı zamanda yirmi yedi zırhlı amfibi hücum aracı dediğimiz ZAHA'ları, çeşitli kara araçları ve deniz çıkarma gemileri taşıma kapasitesine de sahip olacak. Ayrıca gemi havuzunda L C M çıkarma gemileri de bulunduruyor. Bunun yanında gelecekte silahlı insansız deniz araçlarının da konuşlanması planlanıyor bu gemi içerisinde. Bu donanımlar sayesinde T C G Anadolu amfibi harekatlarda hızlı ve etkili bir destek sağlıyor diyebiliriz. Yani bir amiral gemisi, bir bayrak gemisi olarak rol alacak operasyonlarda. E, Bayraktar T B üçün T C G Anadolu üzerindeki bu yaklaşma testi deniz ve hava koordinasyonunu çok güçlendiriyor. Yani demiştim ya, T B üç ile T C G Anadolu'nun haberleşmesi, bu protokolün de sağlanması için önemli bir test yapıldığını tahmin ediyoruz bu test sırasında. Ve tabii ki Türkiye'nin F otuz beş programından çıkartılmasından sonra gemi üzerindeki hava desteği ihtiyacı da Bayraktar T B üç ve ileride de konuşlanması planlanan Bayraktar Kızılelma gibi İHA platformlarıyla karşılanacağını söyleyebiliriz. Bu adımla T C G Anadolu kendi sınıfında, tekrar etmiş olalım, öncü bir SİHA gemisi konumuna yükseliyor diyebiliriz.
Bölümümüzün sonuna gelirken biraz toparlayalım bölümü. Bugün dediğimiz gibi T B üçün bu yaklaşma testine binaen hem T C G Anadolu'yu birazcık daha tanımış olduk. Ne gemisi olduğunu, T B üç ile T C G Anadolu'nun ilişkisine değinmiş olduk. T C G Anadolu'nun bir uçak gemisi olmadığını söyledik. Bir amfibi hücum gemisi fakat tam olarak bir uçak gemisi değil. Uçak gemisi için ayrıca çalışılıyor ki yine bu konuya değinmiştik. E, Milli Uçak Gemisi projesi yaklaşık bir senedir var ve bunun üstüne çalışılıyor. O ayrı bir proje bundan. Bugün T C G Anadolu ve Bayraktar T B üç ilişkisine, bu testin hangi konuları kapsayabileceğine değinmiş olduk. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.